Yok artık.
Evi ısıtan halı derler ama yalan. Evi ısıtan insandır insan. <laughs>
Hayırdır Ali Bey?
Vazo Çin miydi?
Çin'de ama Japon'la yapıştıracağız artık.
Cem Bey, Japon dediniz de bir sushi muşi sipariş edelim ya. Evi kutlayalım. Ya da ben size melemen yapayım.
Yapma. Tamam, telefonla söyle bari.
Evde ev telefonu kullanmıyor, ne yapacak? Hat kesik. Ben aramayayım diye hattı kesmişsin.
Al buradan ara al.
Atan alır. <laughs> Vallahi telefon gitti. He. Evde ev telefonu kullanmazsan başına gelecek bu. Ben bunu su tutayım geleyim.
Merhaba. Alo. Hat düşmedi galiba.
Sen nereden çıktın ya?
Ben hep buradaydım. Siz sonradan geldiniz. Madem bu evde beraber yaşayacağız, unutma. Bu evin bir takım kuralları var. Mesela herkes bu eve girerken ayaklarını bu paspasa silecek. Ayrıca kendimizi dünyadan koparmıyoruz, değil mi? İşte evi ev yapan bu ses.
E bu tarz karakterlerde normalde kanat olur. Sen nasıl uçuyorsun ki?
Var ama kullanmıyorum. Çok demode. Hı? Hem ben uçmuyorum, gerçekleri söylüyorum. Unutma, ev gibisi yok.
Cem Bey, cep telefonu pert oldu.
Ali Bey, ev gibisi yokmuş.
Ev gibisi yok benim lafım işte. Resmen beni ilham perisi gibi kullanıyorsunuz abi.
Evde yepyeni bir dönem başladı. Avantajlı tarifeler, bedava saatler ve hayata değer katan hizmetler artık evde. Çünkü ev gibisi yok.